Aziz Atatürk, Kurtuluş Savaşımızın başkomutanı ve Cumhuriyetimizin banisi olarak vefatınızın yetmiş yedinci yıl dönümünde şahsınızı bir kez daha hürmetle, rahmetle yad ediyoruz. Cumhuriyetimizin ilanının doksan ikinci yıl dönümünü geride bıraktığımız bu dönemde bize işaret ettiğiniz muasır medeniyetler seviyesinin üzerine çıkma hedefi doğrultusunda tüm gücümüzle çalışmayı sürdürüyoruz. Dahili ve harici bedhahlara rağmen Cumhuriyetimizin yüzüncü kuruluş yıl dönümü olan iki bin yirmi üç yılı için belirlediğimiz hedeflere ulaşarak vasiyetinizi yerine getirmiş olacağız. Bu vesileyle şahsınız ve silah arkadaşlarınızla birlikte tüm şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyor, gazilerimize şükranlarımızı sunuyoruz. Türkiye Cumhuriyeti inşallah ilelebet payidar kalacaktır. Ruhun şad olsun.